Ne hazırlamış bu güzel çocuğa? He? Aferin benim gölgem. Hayır, korkma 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 korkma. Gölge bebeklere bir şey demez. Rahatlıkla yiyebilirsin. Kibar çocuğum benim. Melek geldi kızım, yabancı değil. Melek gelir gelmez kafama çıktın ya. Sen de belki bir şeyler yemek istersin. Oh. Sefanız olsun. Benim resmim nerede ya? İzin vermiyor mu senin yemene? Ya niye orada öyle masum masum duruyorsun? Gel. Gel. Hayır. Şşt. Kulak. Bu ama normalde böceğin yemeği. Evet. Baksana bücürük kalmış. Yemesin mi çocuk ayrı evde? Sen de kenardan yiyebiliyorsan ye. Doydun mu küçük böcek? Gel buraya uzat. Aferin çocuklarıma. Aha gölgeyi bunalttık mı yoksa? Böcek doydu gibi. Birkaç çocuk daha sebeplensin. Lesi'ye bak, kalabalığı görünce nasıl kalktı. <laughs> Ha böcek hemen pisleşti. Hayır, hayır. Ayıp senin yaptığın. Alırım seni oradan. Çok yedin zaten. Hatta alayım sen yeter. Artık bundan sonra senin şımarıklık. Hayır. Sen utanmıyor musun çocuklara çıkma diyorsun? Aha kömür geldi, babasının yanına sevilmeye geldi. Kömür bak burada ne var? Gel biraz sen de sebeple. Gel bak. Evet. Böcek. Hadi git bakayım ne yapıyor. Daha bir şey yapamazsın ki. Abin geldi. Kedi kovmak yok. Üzmeyin babanızı. Nerede benim lattem? Hemen buraya gelsin. Aha da geldi. Kafasında dikenlerle. Hoş geldin. Bir şey mi yiyeceğim mi? Ha? Sen bir şey mi yiyeceksin mi ya? Sevilmeye mi geldin? Çok mu özledin babayı? Aa, latte seni ısıracak bak bu böcek. Bu böcek seni ısıracak. Dikkat et. Eşek seni. Kız kabullenik yapıyor. Aha. <laughs> Ne yapıyorsun sen latte'ye? Ha? Hadi hırlasana, yüz yüze geldin. Hadi. Hadi bir şey söyle ona. Latte. Sen de bir şey atıştır çocuğu. Mayı da buraya gelsin. Atla. Aha Mayı da geldi. Üzgün Mayım. Hayal kırıklığı yaşadı ya. Tabakta bir şey göremeyince.